Hey Mertcan, sana bir öneri, dinle. Sana bir rap sunacağım. Mertcan Bahar'a değil, bana ait. Yeah, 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 yeah. Kalkıp geldim videoya. Neden geldim? Cevap: sana diss atmaya. Sana diss atmaya geldik. Seni seven sevdi bile. Sevmeyenler diss atmaya geldi bile. Benden bu kadar rap ve sözüm konuşmaya geldi. Hey Mertcan, sen insanları küçük düşürür, insanlarla dalga geçer ve küçük düşürürsün. Ve de Allah'a saygısızlık edip nimetleriyle oyun oynarsın. Bu ne cüret, haşa! Sen böyleyken bil ki herkes sana diss atacak. İnsanlar seni neden seviyorlar? Eğlenceli olduğun için. Ama küfür ettikçe videolarını beğenmemeye başlarlar. Bazıları kör olur beğenir ama bazıları beğenmez. Sen böyle ettikçe asla insanların kalbini kazanamazsın. Nimetle dalga geçmeyip Allah'a saygısızlık etmeyip bence sen iyi olmaya başlamalısın. Videolar eğlenceli olsun ama böyle şeyler olmasın. Küfür ediyorsun, diss yiyorsun, diss atıyorsun. Bunlar böyle olmaz kardeşim. Gel yoluna yoluna. İnsanlar seni seviyor. Görmedin mi hiç diğer insanları? Diğer insanlar senin gibi şeyler yapar ama hiç ne küfreder ne bir şey der. İzlenme rekorları kırar ve beğeni rekorunu kırarlar. Sen de bunu istiyorsan Eline normal bildiğimiz şişeden suyu al. Böyle döküyorum. Onunla böyle yoğuruyorum. Sonra biraz saçını böyle biraz suluyorum. Sonra etrafına bakıyorum. Etrafındakilere bak. Sonra de ki, Ya Rabbim, Ya Rabbim, sen beni affet, tövbe et. Hadi benden bu kadar. Görüşmek üzere Mertcan Bahar. Güle güle. Beni izleyenlere teşekkürler. Beğenenlere mükemmel, beğenmeyenlere olsun. Kısmetiniz değmiş diyorum. Hadi veda.